Lan benim kandırılmış Abdülaziz İbn Sult arkadaşım.
Yok yok. Yok yok.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz Irak'lara da alacaktık. Yanlış kişi attı bu. Yanlış şey attı mal arkadaşımız.
<laughs> Kanlı kardeşlik.
He.
Irak'a atacağına gitti, İsrail'e attı. Sıkıntı büyük efendim.
Peki Irak İsrail toprağıdır değil mi?
Nasıl?
Nasıl nasıl?
Bağdat bizim.
Oo, biz seninle böyle mi anlaştık?
Bağdat bizim. Bağdat bizim. Vallahi bizim.
Biz seninle böyle mi anlaştık?
Bak
Vallahi bizim.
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 bizim de bu Yemen konuşuyor mu ya?
Desert Infantry bas.
Bizim gideceğimiz başka bir yer yok.
Ya
Bağdat'ı istiyoruz.
Desert Infantry bas.
bence ne yapalım biliyor musun bak Arap kardeşim, sen Yemen'i işgal et gel ben sana yardım edeyim.
Ya Yemen dostumuzdur.
Yo.
Ya bari Justify attı nasıl dostu?
Ay sana yanlışlıkla attı.
Desert
Ya
Evet.
Infantry, Desert Infantry, Orta Doğu petrolleri.
Vallahi kalk Kur'an. Vallahi yanlışlıkla attı.
Ben buradaki boru hattını döşerken seninle ne anlaştık?
Bakın. Ne? Ne anlaştık?
Büyük İsrail de var yani.
Ne dedik?
Büyük İsrail daha sonra da
O
Sen
kurulur.
büyük Araplar olmasın mı?
Arap kralısın. Tabii.
Şimdi o zaman şöyle diyeyim ben sana. Eğer ki Irak alınırsa ben İran'da toprak isterim.
Yani
İran senin zaten güzelim.
İran Büyük İsrail'e girmiyor herhalde. İran'da ne iş var İsrail'lerin?
Girmiyor. Hayır hayır hayır.